Doğduğun Ev Kaderindir 10. Bölüm Dizi Özeti. Mehdi'nin sağlık durumu oldukça kritik. Zeynep hayatının en büyük sınavlarından birini vermek zorunda. Zeynep hiçbir şey yapamıyor. Sadece olanları izlemek ve yaşamak zorunda kalıyor. Zeynep'in arkadaşı Emine en mutlu sabahına uyandığını düşünmektedir. Hiç beklemediği bir durumla karşı karşıya kalacak. Emine ve Faruk arasında neler yaşanıyor? Mehdi'nin intikamını almak için bütün mahalle gençleri toplanıyor. Mehdi için mahallede birlik beraberlik sağlanıyor. Mehdi'nin öcü alınacak mı? Benal Mehdi için hastaneye geliyor. Mehdi aşkını haykırmak istiyor. Zeynep Benal'i hastanede görüyor. Zeynep ve Benal arasında büyük bir gerilim yaşanıyor. Zeynep ve Benal arasında büyük hesaplaşma başlıyor. Zeynep için öfke mi kazanacak, hayat mı kazanacak? Doğduğun Ev Kaderindir 10. bölüm merakla izleyenler tarafından bekleniyor.